Günaydın. Milan'a geldik. Milan'ın en, en, en güzel meydanlarından bir tanesi. Ee, Maria Nascente. İşte burası temel şey, Duomo da deniyor. Duomo Meydanı. Buraya geldik. Bugün e, Natale, yani Noel olduğu için aslında birçok yer kapalı. E, turistik bölge olduğu için bazı dükkanlar açık genel olarak. Biraz böyle trafik yok. Herkes evinde ailesiyle geçiriyor Noel'lerini. Biraz şimdi etrafı gösteriyorum size. Bu adam ikinci Emanuel'miş bu arada. Ee, Atatürk gibi İtalya'yı birleştiren bir adam olduğunu söyledi rehberimiz. Yani Atatürk'e benziyor dedi yaptıkları işler olarak ve devrimler olarak dedi. Onun heykeliydi. Bu işte görkemli yapı e, Rönesans eseriymiş aslında ama böyle gotik bir havası var dedi rehber. E, Duomo diye geçiyor. Şu karşı tarafta galeriya. İçerisinde ünlü işte Versace'ler, Prada'ların falan olduğu bir yer. Burada da gene Noel ağacı var. Klasik İtalya'da göreceğimiz görüntüler. Evet. Hemen katedralin yanında hediyelikçiler var. İşte Noel pazarı da deniyor bunlara. İşte böyle yemeler, içmeler. Bizim bayramlarda Sultanahmet Meydanı'nda kurulan yerler gibi de düşünebilirsiniz. Şekerlemeler vesaire. Bunlar satılıyor. Her yer rengarenk. Bugün Noel, Natale deniyor. Galerinin içinde dört tane kapı var. Bir şu an girdiğimiz bir karşı çıkışı, bir de sağda ve solda olmak üzere dört kapısı varmış. Karşı kattaki kapı, yani bizim şu an doğru ilerlediğimiz kapı da Leonardo kapısı diye geçiyor. Leonardo Parkı. Oraya gidiyoruz şimdi, biraz oraları dolaşacağız. Şu an galeriyanın içinde dolaşıyoruz. Biraz durarak çekeyim size. Chanel burada var. Moda. Evet. Giderken de gördüğünüz gibi Louis Vuitton'lar, Armani'ler, Dior'lar burada gördük. Leonardo Meydanı'na geldik. Daha doğrusu Scala Meydanı da Leonardo Park diye geçiyor. Bu Dior burayı yapmış yılbaşı için. Akşam çok güzel gözükeceğine eminim. Ee, şimdi şurada Leonardo Biraz ön tarafa geçeyim. Evet, bu açıdan daha iyi. Leonardo Meydanı'ndayız. Leonardo da Vinci'nin heykeli var burada gördüğünüz gibi. Ünlü kaşif İtalyan. Da Vinci soyadı, yani Vinci de, Vinci tarafından gelen Leonardo demek. Vinci Roma tarafında bir yer. Evet, Milano sokaklarında dolaşmaya devam ediyoruz. Şuradaki bina Starbucks. Yanlış görmüyorsunuz. Çok güzel bir binayı satın almış Starbucks. Eski posta binasıymış burası. Metrolar çalışıyor bugün ama mağazaların çoğunlukla hepsi kapalı. Çoğu kapalı. Bir iki tane açık var. Şimdi içine bakacağız. İçinin çok güzel olduğunu söyledi arkadaşlar. Bakalım. Evet, Milano Starbucks'ın içi. Burada dev bir kahve makinesi var. Göstereyim size. Buradan. Yani burada şov yaptıklarını söylediler ama şu an çalışmıyor makine. Makinenin çalıştığını düşünüyorum ama şu an çalışmıyor. Ya da şu an çalıştırıyor, bakalım. Kocaman. Burada da kahve çuvalları var. Kahveyi sanıyorum burada üretiyorlar.
Zucchero trovi di là. Pugio! Vai con la delizia, tesoro! Abbiamo camminato come incandescenti.
Evet, birazdan otobüsümüze bineceğiz ve havaalanına gidiyoruz. Ekstradan bir şey çıkarsa gene çekerim, açarım. Ee, yedi gün boyunca <laughs> beni takip ettiğiniz için teşekkürler. Ee, bir dahaki gezimde görüşürüz. Belki YouTube'a bunları koyarım, YouTube kanalıma. Bakalım. Görüşürüz.